Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Scratch'te yeni bir proje nasıl oluşturulur ve Scratch'in bize sunduğu proje ekranını tanıyacağız. Buraya gelen herkes Scratch'in ne olduğunu biliyordur. Çok detaylı anlatmayacağım. Sadece Scratch nedir ondan bahsedeceğim çok kısa olarak. Scratch, M I T Üniversitesi'nin sekiz on altı yaş grubu öğrencilerimiz için kodlama öğrenmelerini sağlayabilecek bir uygulama metodu. Buraya scratch nokta M I T nokta edu sayfasından online olarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca Scratch'i bilgisayarınıza kurup bilgisayarınızda offline olarak da proje geliştirebilirsiniz. Scratch'te oyun yapabilir, animasyon yapabilir, hikaye geliştirebilirsiniz. Ne geliştirmek istediğiniz size kalmış. Scratch bildiğimiz reel kodlarla çalışmıyor. Scratch blok tabanlı kodlamayı öğretiyor. Aslında blok tabanlı kodlama dediğimiz şey bizim yazılımda sıkça kullandığımız, kullanmak zorunda olduğumuz yeni bir projeye başlarken algoritma bölümünü öğretiyor desek çok yanlış olmaz. Bir proje nasıl geliştirilir? Bir projeyi geliştirirken karşımıza çıkacak problemler, daha doğrusu analitik düşünmeyi destekle, destekleyecek bir eğitim seti, bir eğitim bölümü diyebiliriz Scratch için. Scratch'te bir proje oluşturmak için biz şu an online olarak çalışıyoruz. scratch nokta M I T nokta edu adresine girdik. Scratch logosunun hemen yanında oluştur butonunu görüyoruz. Oluştur butonuna tıkladığımızda Scratch bizim için proje geliştirebileceğimiz bir sayfaya gidiyor. Bu sayfaya geldiğimizde olabildiğince basit, güzel ve eğlenceli bir sayfa. Ee, gerçekten takdire şayan ve çocukların da kolaylıkla algoritma, analitik düşünme ve kod yazmayı anlayabilme, kavrayabilme yönünden gayet eğitici bir platform olduğunu söyleyebilirim. Ee, burada Scratch'i siz ilk açtığınızda tarayıcı dilinize bağlı olarak Türkçe gelmeyebilir. Türkçe gelmesini istiyorsanız, Türkçe kullanmak istiyorsanız Scratch logosunun hemen yanında bir dünya ikonu görüyoruz. Bu dünya ikonuna bastığınızda karşınıza diğer diller gelecektir. Buradan Türkçeyi bulup işaretlerseniz otomatik olarak Scratch'iniz Türkçe olacaktır. <clears throat> Affedersiniz.
Proje geliştirme sayfasına ilk açtığımızda, bu sayfaya ilk ulaştığımızda eğitici dersler adında bir bölüm görüyoruz. Şu an için buna girmeyeceğiz. Bu ekranı tanıyacağız ve çok küçük bir kod yazıp Scratch'in ne olduğunu tam olarak kavramış olacağız. Burayı o yüzden şimdilik kapatıyorum. En üstte baktığımda dil seçeneğinin hemen yanında dosya seçeneği var. Dosya seçeneğine baktığımda yeni bir proje oluşturmam için bir menü görüyorum. Ayrıyetten bilgisayarımda yüklü olan bir Scratch dosyasını burada çalışır hale getirmek için bir buton görüyorum. Bilgisayarımdan yükle ya da çalıştığım projeyi bilgisayarıma kaydetmek için de ayrı bir bölüm görüyorum. Şu an için bunları bilmemiz yeterli. Biz direkt proje geliştirebileceğimiz alana odaklanıyoruz. Proje geliştireceğimiz sayfa üç bölümden oluşuyor. En soldaki bölüm de kendi içerisinde üçe bölünmüş durumda. Kod, kostümler ve sesler olarak. En sık kullanacağımız bölüm kod bölümü. Kod bölümü de kendi içerisinde kategorize, kodları kategorize etmiş durumda görüyoruz ve bunlar her biri farklı renk olacak şekilde, kolay anlanabilecek şekilde, olabildiğince çok profesyonel bir şekilde kategorize edilmiş. Hareket, görünüm, ses, olaylar, kontrol, algılama, operatörler, değişkenler, bloklarım gibi kendi içerisinde kategorizesi gerçekten muazzam şekilde yapılmış. Burada hareket hakkındaki kodlar tabii ki hareket bölümünde, görünüm hakkındaki kodlar görünüm bölümünde, ses hakkındaki kodlar ses bölümünde, olaylar hakkında olaylar, kontrol, algılama gibi kategorizeleri gayet güzel yapılmış, ayrı ayrı renklendirilmiş kod bölümlerini, kod bloklarını görüyoruz. Kostümler ve sesler bölümüne şu an için girmeyeceğiz. Kurcalarsanız siz de çok rahat anlayacağınız bir bölüm ama şu an için biz bunlara girmeyeceğiz. Kod bölümünde kalalım. Ortadaki boş bölüm bizim kodlarımızı yazacağımız, kodlarımızı sürükle bırak yöntemiyle çalıştıracağımız alan. Şu an için buraya da girmiyorum. Buradaki herhangi bir alandan kodu silmek için sürükleyip tekrar kenara atabiliriz. En sağdaki alan, bu beyaz kare alan bizim sahnemiz. Sahnemiz yazdığımız kodları çalıştıran bölümdür. Her şey burada gerçekleşir ve biz buradaki nesnelere kod yazarız. Şu an için sahnemizin ortasında bir kedi var. Biz bu kediye kukla diyoruz Scratch kullandığımız sürece. Kuklamıza kodlar yazacağız. Kuklanın hemen altında, yani şu sahnenin hemen altında kukla ile ilgili ayarların yapıldığı bir bölüm görüyoruz. Kuklanın ismi, X ve Y ekseninde ekrandaki yeri, gör, görünsün mü görünmesin mi ayarı, büyüklüğü, yönü gibi ayarlar görüyoruz. Hatta şöyle gösterebilirim. Büyüklüğü yüz şu anda, iki yüz yaptığımda iki katına çıkmış olacak. Bizimki yüz kalsın şöyle. Yönüne de bir tane tıkladığımda dikkat ederseniz hangi yöne çevirmek isterseniz çok kolay bir şekilde çevirebiliyorsunuz. Bizimki de şu an için bu doksan kalsın. Hemen altında Küçük bir kukla, sahnemizdeki kuklayla aynı. Sağ üstünde de bir çöp kovası görüyorum. Tabii ki bu çöp kovası kuklayı silmek için kullandığımız buton. Birden fazla kukla yükleyebiliriz. Scratch'in kendi kukla kütüphanesi var. Ayrıca bilgisayarınızdan da kukla herhangi bir resim yükleyerek ona kod yazabilirsiniz. Bunun için sağ altta bir kukla seç butonuna geliyorum. Bana dört farklı bölüm gösteriyor. Burada bir kukla seç. Bu bölüm Scratch kütüphanesinden kukla seçebilmemizi sağlıyor. Kendi kuklamızı çizebiliriz. Rastgele bir kukla getirebiliriz veya bilgisayarımızdan bir kukla yükleyebiliriz. Scratch kütüphanesindeki kuklalara baktığımızda kendi içerisinde yine güzel bir şekilde kategorize etmiş. Hayvanlar, insanlar, fantazi, dans, müzik, sporlar, yiyecek, moda, harfler gibi. Buradan istediğimiz kuklayı sadece tek tıkla sahnemize ekleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Hangi kuklaya kod yazmak istiyorsanız o kuklayı seçmeniz gerekiyor. Şu an için elma seçili. Dikkat ederseniz aşağıdaki kukla bölümünde şu an elmanın kenarı mavi ve kod yazacağım alanın sağ üstünde de şeffaf bir şekilde elmayı görebiliyorum. Bu çok önemli çünkü kediye yazdığımız kodla elmaya yazdığımız kod farklı olabilir. Yeri gelecek projelerimizde onlarca kukla olacak ve her birinin kodu farklı olabilecek. Şöyle düşünün, bir animasyon çizgi film yapıyoruz diyelim. Bu çizgi filmde on tane karakter var. Bu on karakterin tabii ki her birinin hareketi, davranışı, olaylara farklı davranması farklılık gösterecektir. O yüzden hepsine ayrı ayrı kod yazmamız gerekiyor. O yüzden hepsini de hangi kuklanın seçili olduğu ve hangi kuklaya kod yazdığımızı bilmemiz gerekiyor. Bu, bu açıdan gayet güzel bir özellik. Elmayı kaldırmak için çöp kutusuna bir tane tıklıyorum. Otomatikmen elmam kalkmış oluyor. Sağ tarafta ince uzun bir bölüm görüyoruz. Bu bölüm sahne ayarlarımızı yaptığımız bölüm. Dikkat ederseniz altta dekorlar diye bir şey görüyorum. Yani herhangi bir sahne varsa bunun dekoru vardır. Dekoru görüyorsam ben burayı istediğim gibi şekillendirebilirim demektir. En altta da dekor ayarlarını yapabileceğim bölüm var. Bu bölüm kukla bölümüyle hemen hemen aynı bölüm. Bir dekor seç. Scratch kütüphanesinden kayıtlı olan dekorları kullanabiliriz. Biz dekor çizebiliriz. Rastgele bir dekor getirebiliriz. Ya da bilgisayardan dekor yükleyebiliriz. Şu anda Scratch kütüphanesinden bir dekor seçelim. Tıkladığımda burada da aynı keza bütün dekorlar kategorize edilmiş durumda dikkat ederseniz. Şöyle tümünü gösterelim. Onlarca dekorun olduğunu görebiliyoruz. Buradan istediğimiz dekoru kullanabiliriz. Şöyle bir dekor kullanalım. Blue Sky olsun. Tıklayalım. Hemen anında sahneme uygulanmış oldu. Fena da bir görüntüsü yok. Sahnemdeki kuklayı bir yere alıp bırakmak için üzerine bir tane tıklıyorum ve sürükleyip istediğim yere bırakabiliyorum. Şimdi Sahnemde bir kedim ve güzel bir dekorum var. Biz klavyeden sağ ok tuşuna basıldığında kedimizi sağa doğru hareket ettirebilecek bir kod yazalım. Böylelikle Scratch kodlamaya başlayalım arkadaşlar. Bunun için öncelikle derin düşünebilmemiz gerekiyor. Kod dediğimiz şey en kaba tabiriyle komut vermek anlamına gelir. Bir insana verdiğiniz komutla cihazdaki bir cihaza ya da cihazda çalışacak bir programa verdiğiniz komut arasında farklılıklar olacaktır. O yüzden bir insana komut verirken en ince ayrıntısına kadar vermiyoruz ama bir cihaza komut verirken bu bilgisayar olur, Scratch olur, başka bir şey olur, en ince ayrıntısına kadar anlatabilmemiz gerekiyor. Bu sanata biz kod diyoruz zaten. Burada analitik düşünme çok önemli, ileriyi görmek çok önemli ve en önemlisi ise detaylı düşünebilme. Bu kısımda zaten bu kısım için özellikle normal developerlar kod yazarken algoritmadan faydalanırlar. İlk önce yazacakları programın bir algoritmasını çıkartırlar. Neler karşılarına çıkacak, ne olacak? Bu algoritmayı yazdıktan sonra programı yazarlar ki herhangi bir problemle karşılaşmak istemezler. Proje tam bitmeye yakın hesap etmedikleri, akıllarına gelmeyen bir şey gelirse sil baştan yapmak zorunda kalabilirler. O yüzden bu kısım çok önemli. Şimdi sol taraftan kodlarımıza bakalım. on adım git seçeneği var. Şimdi ben bunu alıp sahneme bıraktığımda hiçbir şekilde benim kuklam hareket etmeyecek. Sahnedeki kodları çalıştırmak için, sahnede koyduğum kodları çalıştırmak için sağ üstte, sahnenin hemen üstünde, sol üstünde pardon, sol üstünde yeşil bir bayrak git yazıyor. Üzerine gelince hemen yanında da kırmızı bir dur işareti görüyorum. Buradaki bölümlerde de sahnemi büyütüp küçültmeme yarayan butonlar var. Bunlar çok önemli değil şu an için. Yeşil bayrağa bastığımda dikkat ederseniz kodum çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Çünkü ben kediye ne yaptığımızda on adım gideceğini şimdi söylemedim. Bunun için bir olay başlatmam gerekiyor. Günlük hayatımızda da bu bu şekildedir. Nasıl ki örnek verecek olursak bizim yememiz, yemek yememizi sağlayan olay aslında bizim acıkmamızdır. Uyumamızı sağlayan olay uykumuzun gelmesidir gibi ya da su içmemizi sağlayan olay susamamızdır gibi bir takım örnekler verebiliriz. Burada da aynı şey geçerli. Ben klavyemden sağ ok tuşuna Yön tuşuna bastığımda benim kedim sağa doğru hareket etsin. Yani olayın başladığı bölüm klavyemden ben sağ yön tuşuna basınca kedim hareket etsin. Bütün olay ben klavyeden tuşa basınca gerçekleşecek. Burada kategorize bölümünde olaylar bölümü gayet açık. Buna bir tane tıklıyorum. Tıkladığımda bu bölümle alakalı kodlar karşıma geliyor. Şimdi burayı küçük bir inceleyelim arkadaşlar. Bayrak tıklandığında ben kodum bu bayrak tıklandığında çalışsın istemiyorum. Deneyelim yine de. Alıp bunu buraya bırakıyorum. on adım git kodunu da dikkat ederseniz bayrak tıklandığının altında bir gölge beliriyor. Bu gölge belirdiğinde bırakıyorum. Birbirine yapışıyorlar. Scratch'te kodlar yukarıdan aşağıya doğru çalışır. O yüzden yukarıdan aşağıya doğru bir e, düşünceyle, bir oluşumla kodlarımızı yazarsak sorunsuz programlarımız çalışacaktır arkadaşlar. Bayrak tıklandığında on adım git. Bakın tam olarak komut oluştu aslında. Bayrak tıklandığında on adım git. Mantıklı bir cümle oldu. Ben bayrağa tıkladığımda kedim on adım gidecektir arkadaşlar. Fakat ben bayrak tıklandığında kedinin hareket etmesini şu an için istemiyorum. Ben klavyeden sağ ok tuşuna, sağ yön tuşuna bastığımda kedinin hareket etmesini istiyorum. Benim böyle bir koda ihtiyacım var. O yüzden bayrak tıklandığında bölümünü silmem gerekiyor. Silmek için sürükleyip bırakabilmem benim için yeterli. Kod bloğunun hemen altında boşluk tuşuna basılınca diye bir seçenek görüyorum. Boşluk burada bir kare içerisinde ve yanında aşağıya doğru bir ok işareti görüyorum. Bilgisayar kullanırken veya herhangi bir web sitesine girdiğimizde aşağıya doğru bir ok işareti varsa onun farklı bir seçeneği var demektir. Buna ben bir tane tıkladığımda karşıma klavyedeki bütün tuşlar geliyor. Yani ben burayı kullanabilirim. Bunu alıyorum. on adım gitin üzerinde gölgeyi görünce bırakıyorum. Şimdi boşluk tuşuna basılınca on adım git. Hayır, ben boşluk tuşuna basılınca on adım gitmek istemiyorum. Ben sağ ok tuşuna, yön tuşuna basılınca gitmesini istiyorum. O yüzden buradan aşağı doğru olan oka bir tane tıklıyorum. Sağ ok tuşunu seçiyorum. Sağ ok tuşuna basılınca on adım git seçeneği kodumuzu yazmış olduk. Şu an klavyeden sağ ok tuşuna basıyorum ve kedim sağa doğru gidiyor. Her bastığımda on adım gidiyor. Her bastığımda on adım gidiyor. Fakat dikkat ederseniz gerçekçi bir yapıya ulaşamadık. Çünkü kedi hareket ederken Otomatik olarak kolunun ve bacağının hareket etmesi lazım ki adım işlemi gerçekleştirilebilsin. Böyle kayıyormuş gibi oluyor. Ben kedinin adım atmasını istiyorum. Kedinin her ben tuşa bastığımda eli ayağı hareket etsin. Reel olarak yürümüş gibi görmek istiyorum. Burada biz kedinin kostümlerinden faydalanacağız. Burada kod bölümünün hemen yanındaki kostümlere bir tane tıklıyorum. Dikkat ederseniz kedinin şeklinin şemalini değiştirebilmeme olanak sağlayacak bir ayarlar bölümü açıldı. Burada yeni şeyler çizmemi sağlayabilecek bir alan var. Şuradan bir fırça seçeyim. Bakın dikkat ederseniz otomatik olarak sahneye de uygulandı. Silmek için şuradan bir geri al diyeyim, geri alsın. Sol tarafta iki tane kostüm görüyorum. Bir tanesi şu an ekranda gördüğüm kosmu, kostüm. Diğerine tıkladığımda kedinin elinin ve ayağının hareket ettiği tam istediğim kostüm bu. İki tane kostüm var. Yani ben her tuşa basıldığında kedinin kostümünü değiştirirsem, birinci değil de sonraki kostüme geçersem kedi yürür gibi görünecek bana. Koda tekrar geliyorum. Bunun için kedinin benim görüntüsünü değiştirmem gerekiyor. Görünüme geliyorum. Bakayım burada istediğim kod var mı? Hemen şurada sonraki kostüm diyor. Bunu alayım şöyle bir en alta bırakayım. Gölge çıktı, bıraktım. Kodu tekrar okuyorum. Bu çok önemli arkadaşlar. Yazdığınız tüm kodları mutlaka okuyun. Gözünüze, gözünüzden kaçan bir yanlışlık muhakkak olacaktır. Bunun önüne geçebilmek için mutlaka okuyun. Sağ ok tuşuna basılınca on adım git, sonraki kostüme geç. Yazdığımız kodun manası bu. Şu kediyi tekrar şöyle sürükleyeyim, en başa alayım. Şimdi sağ ok tuşuna tekrar basıyorum. Şu anda kedim yürür gibi oldu. Hatta basılı tutunca koşuyor, koşuyormuş gibi oluyor. Eğer bir de sol ok tuşuna basınca kedinin sola dönmesini istiyorsam tekrar bir olay başlatıp tekrar benim kodları yazmam gerekiyor. Ama burada bir X ve Y eksenine ihtiyacım var. Ne demek bu? Bir sonraki derste buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.